Hayalimi kurtarmak için memleketimi terk ettim. Sen olsan yapar mıydın? Hayal et, yıllarca bir hayalin için savaşıyorsun. Sonra her şey dağılıyor. İnflasyon, geçim sıkıntısı, geriye bir tek şu kalıyor: Git. Yeniden başla. Ama kimseyi tanımadığın bir ülkede. Sen olsan yapar mıydın? İstanbul'da kendi markamı kurmuştum. Sıfırdan. Ve sonra her gün her şey daha pahalı. Müşteri yok, hayalim yavaş yavaş ölüyordu. Almanya'da girişimcilik araştırıyor. Burada fırsatlar var ama gidip alman lazım. Çok ağladım, çok düşündüm. Neden kendime bunu yapıyorum? Anladım ki yalnız değilim ve hikayem bir küsür değil. Tam tersine en büyük gücüm. Memleketimi asla terk etmedim. Artık onu başka bir şekilde taşıyorum. İşim büyüyor, ben de büyüyorum. Ama şimdi sizden duymak istiyorum. Sizin hayalleriniz nerede? Bulduğunuz yer size yetiyor mu? Yorumlara yaz. Seni ne tutuyor? Eğer bu yolculuk hoşuna gidiyorsa kalp bırak ya da takip et. Birlikte yürüyelim.